Video çekiyorum şu anda ve bugün milletli beni tanıyor mu diye bakacağım. Şimdi şunu sağ yazayım. Sağ. Sağ sağ. Tabii o da bir şey sanacak ama nasıl? Sağ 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 sağ. Şimdi ben de ben de pardon yazacağım. Bir dakika. Lar mıyım? Sana bir şey sorabilir miyim yazmış şu an ona. Ne yazacak merak ediyorum. Ondan sonra deli oğlum. Şimdi bunu yazacağım. Sağ. Bakalım bu ne yazacak? Merhaba yazacağım. Merhaba. Sağ yazmıyorum. Şimdi sana böyle şey sorabilirim. Mıyım? Sana bir şey sorabilir miyim? Şimdi yazacağım ki dünyada en son yiyeceğin şey yazdım. Dünyada en son yiyeceğin şey.
Ben de what yazacağım. Oğlum brrr. Neyse şimdi şeylere geçelim. Şimdi şu kızı şunu da sorayım, ağlamasın böyle. Aa, gitti deli. Şurada şu. Şimdi şunu sağ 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 sağ. Oğlum bu nere sağ? Selamun aleyküm. Şimdi şuna sağ yazayım. Oğlum bu sağın ne demek olduğunu bilmiyorlar mı dağlılar? Adı diye birisi var. Kendisi erkek. Aha şurada bir tane var ama bak böyle evlere bak böyle evleri sevmiyorum. Sık sık sık. Oh my god. Öbüründe milletin evini soyacağım abi. Oh my god. Yanlışlıkla barış adını. Oh my god. Acaba bu evi soyacağım, evet. Çirkin de ama neyse. Şimdi bakalım sağ deyince ne gelecek aklına? Oğlum şu bu çocuk her zaman benim aldığım yere geliyor. Alpe. E bu bak bunun evi yüzde yüz. Yüzde yüz enerji, bu nasıl enerji tek tek. Yüzde yüz enerji, bu nasıl enerji tek tek yeni yanımı bana enerji bunu veri veri hakinize ikinci alam sınımını tutar bu enerji yüzde yüz enerji. Yüzde yüz enerji. Yüzde yüz enerji. Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz enerji. Oğlum bu ne, hiç kimse kalmadı. Şunu sormak istiyorum. Şuna merhaba yazacağım. Neden? Selam yazayım ki o önceki yok, çok vardır önceki. Bak şu çocuk. Bak bu çocuk kesinlikle yüzde yüz yalancı. Alperen'miş. Ben de ben ben yazdım. Ben yazdım. Bir dakika, ben yazınca ne diyecek acaba? Ben yazınca ne diyecek?
Sallama canım boyuma bak be. Şu anda şok yaşıyor. Bir dakika ama bunu Benim kölem ol. Sen benim kolem ol. Sen benim kolem ol.
Ha, Eylül işte.
Şimdi ben de ne yazacağım gibi? Shine by tomorrow my my beautiful like my naked. Bu kadar da arkadaşlar. Bye bye.